Oraya koyun. Şey yapalım. Ayaklarını sökün.
Neredeydiniz? Bir anlatın mı?
İçeride ofisimizde çalışıyorduk. Bir çığlıkları duyduk. Dışarı çıktık. Alevleri şurada gördüm. Benim aracım buradaydı. Onu almak için anahtarımı almaya gittim. Tekrar geldiğimde şuraya kadar gelmişti. Petrole çıktım. Aracı oraya bıraktım. Geri döndüğümde her taraf yanıyordu. Zaten yanaşamadık sıcaklıktan. Korkunçtu yani. Ciddi.
Tahliye işlemleri mi başladı? Süreci anlatır mısınız?
Yani insanlar zaten çıkmaya başlamıştı dumandan. Karşı tarafa geçmeye başladılar, yol kenarına. Kısa bir süre sonra geldi ambulanslar ama rüzgarın etkisiyle inanılmaz hızlı yayıldı. Yani buralar artık yanmıştı itfaiye geldiğinde. Şu karşıki depo yandı. Orayı söndürmeye uğraştılar sanıyorum petrole gelmemesi için. Karşıya geçtiğimiz için çok fazla detayda göremedim ama yangın uçakları, helikopterler geldi, havadan müdahale etti.
Gel patron gel. Gel. Arkadaş numune alacak benden, beton numunesi. Yok ben gideceğim. Benim ailem şimdi aşağıda bekliyor. Eğer şeyse ben ev sahibine anahtarı bırakayım. O balkondan. Zaten ormanlık alan da çok yakın evimize. Oradan başladı. Çok kısa bir sürede, rüzgar çok kuvvetli, çok kısa bir sürede komple tüm ağaçlık alan, yani ağaçların boyu zaten 10 metre, alevlerin boyu da 15 metreye görünce içeriler komple her taraf alev aldı. O ısıyla zaten beraber ilk başta tutuşan kısım doğalgazın kombisi zaten orada. Bu oda zaten hiçbir şey kalmadı odada.
Isıyla beraber buradan bu taraftan gelen alevle beraber içeriye doğru yayıldı zaten.
Hasarınız bayağı bir büyük.
Maalesef işte evin her tarafı gitti. Hani yapacak bir şey yok. Çok şükür hani canımız yerinde. Ama inşallah her şeyi bir şekilde telafi edeceğiz.
Rüzgarın etkisinden bahsediyorlar. Rüzgar bir anda mı geldi alevler?
Alevler bir anda geldi. Yani zaten söndürme şansınız yok. Rüzgarla beraber çok hızlı bir şekilde yayıldı. Yani bunların başlangıç noktası burası olduğunu düşünürseniz öğlene kadar rahat bir 5 kilometre ilerledi orası yangın. Ama bunda rüzgarın etkisi, alevlerin yönü hepsi çok etkili. Yani hiçbir şey yapamıyorsunuz. Öyle hani ben söndürürüm, müdahale ederim, şöyle olsaydı, tedbir alınsaydı falan öyle bir şey yok yani. Önünde yapamıyorsunuz. Ben aşağıda evin yanışını seyrettim yani. Hiçbir şey yapamadım. Tamam gelsin o zaman da ben yani evi ona emanet edeceğim ha. Biliyorum.
Tabii buradan alevler yükseldi. Rüzgar da çok şiddetliydi. Derken arabalar tutuşmaya başladı ve sonra aşağı doğru birden sirayet etmeye başladı. Ve maalesef bizim depoya sirayet etti böyle. Pardon. Evet.
Peki sizde zarar büyük mü? Durum nasıl?
Zarar maalesef çok büyük. Yani komple o depom full ağzına kadar doluydu.
Hadi ya.
Ama gene de Allah'a şükürler olsun diyorum. Ülkemiz için çok büyük bir felaket. Hepimiz için geçmiş olsun diyorum. Allah büyük. Sağlığımız yerinde.
Zararınız büyük mü? Bir de rüzgarın etkisi etkili oldu mu?
Zararımız çok çok büyük. Yani tabii rüzgarın etkisiyle zararımız daha fazla büyüdü.
Rüzgar
Bir de filtre sektöründeki ham madde maalesef yanıcı madde olduğu için söndürme imkanımız çok zor oldu.